Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Videolu Yemek Tarifleri kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı biber dolması yapacağız. En ince ayrıntısıyla ve püf noktalarıyla sizlere anlatmak istiyorum ve fazla bekletmeden yapım aşamasına geçmek istiyorum. Öncelikle on bir tane dolmalık biberim var. Yıkadım, içini soydum ve tencereme aldım. Şekerim, tuzum, tarçınım ve bolca nanem var. Bir tane domates rendesi var. Bir çay bardağı olmazsa olmaz zeytinyağı, yarım kahve fincanı kuş üzümü ile dolmalık fıstık. Domateslerde dolmalıklarımın üzerine kapak yapacağız ve bolca soğanım var. Size biber dolmalarını nasıl kestiğimi göstermek istiyorum. Şöyle üst kısmından incecik kesiyorum ve içini de çekirdeklerini almak için kenarlardan kesik yapıyorum ve hemen çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bir su bardağı iki yüz milimlik e, yıkanmış pirincim var. Videom biraz hızlı gidiyor arkadaşlar, kusura bakmayın çünkü çok uzun, sıkılmayın diye hızlandırdım. üç tane soğanı küçük küçük doğradım ve bir çay bardağı zeytinyağı ile güzelce kavuruyorum. Üzerine bir tane küçük domatesi rendeledim ve onu da güzelce kavurmaya devam ediyorum. Burada çok önemli bir püf noktası var. Soğanı sakın rendelemeyin ve rondodan geçmeyin. Rendelendiği zaman soğanın acı bir tadı, acı bir suyu çıkıyor. O yüzden bu ayrıntıya dikkat edin. Pirinçlerimi de üzerine ekledim. bir iki dakika onu da kavuruyorum. iki tane küp şeker demiştim ama üçe çıkarttım çünkü çok güzel lezzet veriyor, dayanamadım. bir yemek kaşığı dolusu nane, bir çay kaşığı da tarçın ekliyorum. Tarçın sevmiyorsanız eklemeyin. Onun yerine yeni bahar da ekleyebilirsiniz. E, naneyi daha da fazlalaştırabilirsiniz. Çok yakışıyor. Üzerine bir su bardağı sıcak su ekledim. Ön pişirme yapıyorum. Ve daha sonrasında da e, yarım kahve fincanı kuş üzümü ve dolmalık fıstık ekledim. Şimdi güzelce pişmesini bekliyorum. Ön pişirmedir bu. Piştikten sonra üzerine temiz bir örtüyle kapatıyorum, demlenmeye bırakıyorum. İç harcımız ılıdıktan sonra içlerini dolduralım. Birer santim mesafe kalacak şekilde boş bırakalım üst kısmını. Çünkü pirinçler daha da şişecek, biraz daha pişecekleri için. Bu şekilde birazcık boş bırakalım üst kısmını. Doldurmaya devam edelim. Eğer dediğim ayrıntılara dikkat ederseniz gerçekten e, muazzam bir lezzet ortaya çıkacak. Garanti bir tarifim çünkü. Küçük küçük domateslerimi şu şekilde ortadan ikiye bölüyorum ve üstlerine kapak yapıyorum. İsterseniz iç kısmını alabilirsiniz sevmiyorsanız, ama biz sevdiğimiz için hiçbir şekilde iç kısmını almadım, ziyan etmedim. O yüzden biraz daha böyle tombik tombik duruyorlar gördüğünüz gibi. Sıcak suyumu şöyle kenardan e, hiçbir şekilde içlerine gitmemesi lazım. Bu da bir püf noktası.
Böyle tencerenin yarısına değil de çeyrek kadarına doldurmanız yeterli olacaktır. Zeytinyağlıların olmazsa olmazı zeytinyağını bolca döküyoruz. Yarım çay bardağı yeterli olacaktır. Kapağını kapattık ve kaynadıktan sonra altını kıstım, pişirdim. Ve piştikten sonra hemen servis etmeyin. En az bir yarım saat beklesin. Ondan sonra servis edin diyorum. Dayanabilirseniz bir gün bile bekleseniz daha da lezzetli oluyor zeytinyağlılar. Ee, tam kıvamını alıyor sanki bir gün beklettikten sonra. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde lapa olmadı ve çok lezzetli oldu gerçekten. Bu tarifi aynı benim yaptığım gibi denerseniz gerçekten mükemmel sonuç alacağınıza garanti veriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı bir video hazırlamışımdır. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde videolu yemek tarifleri kanalına abone olmayı unutmayın. Ve yeni gelecek tariflerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.